Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar, bugün abi Fizz aldım. Şöyle bir tek atan Fizz yapayım istedim. Canım çekti. İnmeyi de yakalayamadık ama bir ikili aldım ya bedavadan. Killendik. S atıp killendik güzelce. Fizz aldım abi. Şöyle Q vuracağım, tek diyeceğim. Adamları video hoş geldiniz. Ne oldu? Ana baş küfür ettik galiba. Bir şeyler oldu. Buraya adam bir şey almış, o da almış bir şeyler. Okey. Base atmamış ama.
Won't catch me.
Ay vurmadan çar. E açtık ya şimdi maybe itmem lazım. Çünkü kilim var hazır. Bir base bir tane alsam iyi olur ya. Bizi döver bu bu arada. Q mu açmış, ne açmış lan? E mi açtın lan Orianna? Basmıyor da bir şey. E açmış.
Wanna see a trick?
Yoksa Q atardı abi. Yok şey açmış. Q açmış. <laughs> Hasara bak. Oğlum bu çar niye böyle? Garip bir şampiyon. Yani adama yarayacağım vurdum lan. Tek engage'de. Yıldırım'la beraber. Ignite olsa keseriz yani dive'da. Burada kule altı düz vurursak adama yer mi diye düşünüyorum. Yok, yemez galiba ya. Denemeyelim. Denemeyelim, denemeyelim. Tık. Tık.
To the briny deep.
Tık tık. üç level'da deneriz ama. Okey, Nocturne burada. Nocturne aslında kuşlardaymış lan, denerdik ona. Denesem iyi Nocturne'a ya. Ya niye buna vuruyor? Büyüye vurun lan.
I'll show them a watery grave.
Nocturne gitti değil mi? Patla yani, gitmiş tamam. Adam biraz darlayayım dedim de. Gelirim ki buraya. Gelsene bir.
I'm ready.
Cin gibi herif ya. Cin gibi herif, cin cin. Öldük mü lan? <laughs> Vallahi öldük. Yok, biraz bokunu çıkarttık ya. Abarttık burayı. Ne alacağız? İtem. Bunu alsak mana etmez. Seksek mi alacağız? Almayalım mı eksek ya? Çok rahatsız kaldım. Bunda Luden alalım ya bence. Eksek değil ama mana yeter mi ki late'de ya? Biraz C D L bu düşünelim bir. Hmm, maske yapsam mı lan? Kötü olur değil mi maske? Böyle full C D L yapıp E atasım var ya. Ama adam bedava ki vermeyelim bir daha. Tam kule altındayken ne yapıyoruz abi? Zorlamıyoruz. Şöyle itelim. T P S var onun. Ignite aslında keseriz abi. Biraz zorlayıp da alsam ölüyor herif.
The tide turns.
Nocturne bizim ormana geziyor. Oraya yürümemiz lazım. Ama buraya ittim artık. Hmm, bizim çocuğu harcadı adam lan.
Koşalım abi topa.
No fear.
Geliyorum. Orada dive'dan iki kill alırsak oyun biter. Hmm. Geliyorum. Dive'lasınlar ya. Dive dive dive. Dive dive dive. Dive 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 dive. Buraya geç. Kule altına geç. Kule altına yürü. Aha gel buraya. Ne yapıyorsun lan?
You have slain.
Ehehe, hadi bakalım. Şuraya da vur. Bu ne yapıyor? Kral hayırdır sen? Bu ne rahatlık ya.
Mighty shark stalks his prey.
Anladım hocam. Güzel. Mid'e gidelim buradan da. Tamam. İki tane bedava killimizi aldık abi. Biraz fazla vurduk lan. Hasar olarak. Beklemiyorum bu kadar hasar. Tek yedin okçun. Şimdi pis taşıyacak kolu geldi. Ağla yazalım çocuğa. Altı oldu lan bu çocuk. T P artı wave mi aldı acaba? Onu almamıştır ya. Base atacağız buraya tip. Buraya alıp base atacağız abi. Böyle rahat dur be kanka. Bak, çok beleşi birine benziyorsun sen, rahat dur. Hı.
One jump ahead of you.
E, itiyorum abi. Karışmıyor adam bize. Rahat duruyor. İyi dinliyor lan herifini. Tamam. Base'i koyacağım burada. Geldiğim gibi kafasına ulti atıp gelip tekleyeceğim. Ama eski M R armor veriyor. Bakalım duruma göre. Ne olur ne olmaz. Buradan alacağım ya. Buradan alacağım. Bunu da alacağım. Tamam. Şu an büyük ihtimalle tekleriz onu. Red Buff'ın süresi yeterse kaçamaz da bizden. Flash da var. Hadi bakalım ne olacak. Göreceğiz. Göreceğiz kardeşim kim ki daha büyük. Gel bakalım buraya. Toptaki adam bir tık weak ya. Bizim Jackson yener. Hmm.
Wanna see a trick?
Cilerim yavrum, cilerim. İtme lan. Ulti koysam kafasına şöyle. Eğer bana vurursa, yani bunu yaparsa,
Killing spree.
aynen bunu yaparsa keserim. Ulti de erken attı heyecandan zaten. Güzel ama tam böyle ignite'siz olmuyor. Hasar yetmiyor. Fark ettiniz mi? Bu ne yapıyor lan burada?
Now we
X P alsın ya. Çalacak diye çok korktum. Ben vurayım da X P alsın bari, yapacak bir şey yok. Lan ne oluyor lan? Korktum oğlum. T P attı bu. Nocturne da orada beleşte bekliyormuş. Altıma sıçtım. Gidelim, bu canlı olmazsa. Ultimiz yok, gidelim. Ne alaka lan? Oğlum ölen eline sağlık yazıyor var ya, çok toksikler lan. Bir de bana toksik diyorsunuz da, insanlar aşırı toksik.
An ally has been slain.
Come on, let's go!
Abi alma be plate. Milyona vurayım bari. Aldık iyi bari. Allah Allah. Bütün milyonlar kaçtı lan. Senin flash'ın yok. Seni keselim bir ya. Tam ne yorduk be ya. Kaşınıyorsun kaşınıyorsun kanka. Kaşınıyorsun. Öğrendim bir şey. Sürekli aynı şey yapıyorsun. Bu da Nocturne gelebilir. Yani Q'm olsaydı Q basıp E basacaktım. Neyse belki buraya korur çocuk ya. Farmı tutan farm al. Aa, onu da almadım. Neyse bot alalım abi. C D R bot mu alsam lan? Yok ya, C D R bot almayacağım. Müsaade güzel farm kaçtı ya. Nocturne'a Q'ya atmam lazım da adam çok erken geldi. Sadece W ile farm yapacaktım. Geldiği bir Q'ya atıp kaçtım. Çünkü E atsam bile arkadaşlar kaçamıyoruz şu yerinden. Yani E böyle hızlı atınca bile çok kısa düşüyor gördüğünüz gibi. E'sini yiyorsunuz. O yüzden pek bir şey yapmadım yani. Wave'i alırken oraya bir atsam mı ultiye geldiği gibi. Şöyle shutdown aldı herif. Nocturne inşallah başka yerdedir ya. Adamı darladım abi şöyle. Güzel bir darladım abi adamı. Burada kafasına ultiye basıp kesebiliriz çocuğu. Hadi be. Nocturne burada ya. Nocturne midden ne zaman çıkacaksın Nocturne? Kötü at ultiyi ya. Nocturne sal midi artık ya. Vur ya şuna. Vur şuna vur. Nocturne'da bir mid hasarlı var ya, fark ettim onu. Ultiyi kötü attık az önce. Biraz iyi atsak adam ölüyordu. Oha güzel. Hasar güzel. Bota gidebiliriz. De base alalım ya. Canımızı dolduralım. Ben can dolduralım. Şunu almam lazım üzerine ya. Jungle Diff yazıyor çocuk. Amına topu mu açtı? <laughs> Bir açtı var, Jungle Diff yazıyor. Amı mı? dokuz x. Rezil herif. Ayıp lan. Yazır mı öyle bir şey adamı? Ne güzel oynuyor işte Nocturne.
Ultimiz yirmi saniye abi. Atacağız ama. Bu arada bu oyunda niye vet yazmış? Şu an hiç gıcık oluyorum böyle, biliyor musun abi? Meslek bir şey yazanlar oyunlarda. Oyun oynuyorsun oğlum lan, manyak mısın ya? Ne yapayım? Şey mi? Mete hava mı atacaksın? Ama ben doktorum, ben veterinerim kanka. Bölüm hava atmak için mi okuyorsunuz oğlum? Yapmayın lütfen, bu kadar ezik olmayın ya. Aşırı cringe. Adam nickine avukat. Secret oynuyorum, adam nickine avukat yazmış ya. Bize ne oğlum? Adam sırf bölümü neti hava atmak için okumuş yani. Yazık vallahi, üzülüyorum. Bu ne? Bu ne? Boşun ultisi var değil mi? Bana mı attı? Yok. Adam öyle bir flash atıyor ki abi. Bizim skill'ler hep boşa gidiyor. Ben anlamadım bu işi ya. Yani Q ve W'm değmiyor adama. Nasıl bir şeyse.
Rampage. You have slain an enemy.
Hayırdır oğlum, base atıyorsun? Saygısı görüyor musun? Base atıyor orada. Saygı duyacaksın kanka. Olmaz öyle. Teleportu var. Abartmayayım, gidelim. Güzel. Q da şey E hızlı gelsin ama şu parayı aldık mı lan? Tamam, bu bitti. Ama altı killimiz var. Lunan anca bitti ya. doksan beş farmım var. Nasıl bir item lan bu, bitmiyor? Ha? Neymiş oğlum? Ne alıyoruz lan? Lito. Bakar mısınız abi? doksan beş farm, altı killimiz var ya. Yani bot aldık, bunu aldık. Bütün parayı sanki şey harcadık. üç bin gold verdik sanki yani. Şimdi ikisi toplamda zaten kili kadar gold yani. yüz farma da alamıyoruz mu Luden yani? Neymiş bu Luden ya? Ajax. Kes onu. Bu. O kötü flash, çok kötü flash. Bunu alamayacağız. En azından şöyle deneyeyim. Aha, aldım lan. Buraya Nori. Az vur. O ne oğlum ya? Ne yapıyor lan bu, önüne bakmıyor.
You have slain an enemy.
Önüne bak lan. Önüne bak lan.
One jump ahead of you.
Korktum lan. Adam ne biçim geldi öyle. Rahat dur lan.
Killing spree. Ally has been slain.
Rahat dur lan.
Killing spree.
Dinleme lan. <laughs> Rahat dur çocuk. Oy nasıl bak, psikolojik destek yapıyor adam bana, gördünüz mü? Sağ ol kanka. Çok iki yardımcı oldun. Böyle destek yapıyor şu an. Kule vuruyor bak. Kral ya. <laughs> Allah ama çok kral adamsın kanka. Sen olmasan ne yapardım ya. Çok sağ ol kanka. Fena bir jungle diff var ortada.
Eğitim almayın ya. Allah Allah. Neymiş plate aslı bunlardaki? Base atayım gideyim. Beni salmıyorlar. Çok X P veriyorlar. Gidiyorum ben buradan. Şimdi ben buraya taşıdım rahat base atmak için. Bir Mejai'yi alacağım ya. Mejai'yi alacağım, beni kesemezler bence. Toptaki farmı alacağım bir de. Bir şeyler döndü orada ama can manası gereksiz abi. Base atacağız.
Plating will soon fall.
Topta iyi farm var da bota gidip kill mi alsam?
Has been slain.
Neyse kill'e gidiyorum ya. Hadi kill oynayalım abi. beş yüz tane kill kasalım. O ne kaymış? Ha. Killer bende, geliyorum.
Ally has been slain.
Geliyorum abi. Bizim bütün takım yattı aşağı. Arkadaşlar ne oluyor orada?
Rampage.
Flash'ım olsa quadra.
Rampage. Shut down.
Öldün mü lan? Rahat dur. Potta potta potta.
In a splash.
Dur lan onu da çal. Ah be. Vurmasa quadra atardım var ya. Q atacaktım. O Mejai'ye bak yirmi üç oldu. Quadra atacaktım vurmasa dönüp.
I'll show them a watery grave.
Bir tane alayım şunu. Tamam ben gidiyorum. Eyvallah gittim aga. Adios. Çok iyi oynadık lan burayı. Adamların bir anda aklını aldık arkadaşlar. Bir ileri bir geri. Sağ sol yaptık. Adam dedi ki ne oluyor?
Your team has
Ne alalım ya bence. Bu item güzel. Tanklaştırıyor, bir de güzel damage veriyor. Hoşuma gidiyor benim.
No fear.
İyi baitledik ya. Biraz daha yemem gerekiyordu orada Kai'Sa'nın dönüp vurması için. Ki fetmiş bayağı. Shutdown da vermiş. Oy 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 oy.
An enemy
Oy oy oy. Ercüvet yapmış. Ercü git oğlum. Köpeğin poposunu sil. Geliyorum buraya. Veterinere saygım var da şöyle görünce çok tilt oluyorum. Siz de olmuyor musunuz abi ya? Doçent. Doçent doktor Zed oynuyor. Nokçun kaşınıyorsun, gel bakalım buraya. Kaşıyalım seni. Yat lan. Nasıl çalıyorum ama. Skill bekletiyorum. Nocturne da var ya Cinali gibi direkt bana E atıyor kill almayayım diye. İyi, bu item bitti. Arkadaşlar skill saklayacaksınız yani. Bunun kitabı bu. Şuna çaktım baba. Base atsak mı ya burada? Bot lane'leri abartıyor burada acı. Bot lane'leri dive istiyor. Okey geliyorum. Dive'lıyorum sizi. Kaşınıyorlar. Dive gel diyorlar. Ne oluyor lan orada?
Öldük lan. Öldüm lan. Yardım edin oğlum. Kötü öldük ya. Az vurdu niye? Ha, M R M R. Hem buradan M R var hem buradan M R var. Ben de niye vuramıyorum adama? O da öldü galiba. Güzel. Ona kesersiniz oğlum. Değil, Mecailerim biraz geri gelmiş. Kaç kankam. Ulti kötü atıp biraz aşağı oraya atıp orayı kesip K S'ye dönecektik. Flash'e çarptı. Bu da full M R kasıyor. Biz full A P miyiz? Yo. üç A D. Allah Allah, enteresan. Bu da bir direnç kasıyor. Bizim direkt şu itemi bir de şunu almamız lazım. İş puan almayacağız bu item. Bu itemle iş puan yasak biz arkadaşlar. Köpek gibi büyü direnci kasıyor bunlar. Biz de köpek gibi nüfus kasacağız ki vurabilelim. Başka kasan yok galiba. Yetişirsem o Kai'Sa'yı keseceğim ya. Kai'Sa Allah için şu kuleyi vursana. Vur kanka. O kuleyi aldın ya. Hadi oğlum süpersin sen ya. Süpersin. Pis oynuyorum. Yetişirim her türlü. Öldüm bebeğim sen. Kaç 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 kaç. Ultiye basacaktım. Gerek bile kalmadı. Çocuk kule alacağım da bayıldı. Word aslında biliyor musunuz? Güzel para aldı takımına. Of ne vurdum lan. Beş gel lan buraya. Eee reisim o iş bir olur iki olur üç olmaz Thresh. Yalnızsın ha, dikkat et, oryandan yok kan kalkan verecek. Oğlum ne vuruyor bu ya? Neymiş ya bu? Yapma yap. Yapma lan. Kötü yere attık abi flash'ı. Bir nüfusu alalım. Flash attı. Bir vuramıyoruz herifleri. Adamlar bir anda tanklaştı arkadaşlar. Şunu alıp Rabadon alacağız anca vuracağız. Ben de şey sevmiyorum LoL'de. Defans bir şey kasıyorsanız abi inanılmaz bozuk oluyorsunuz erken oyunda ama oyun uzadıkça hiçbir işe yaramıyor. Ama oyun başı ölümsüzsünüz. Geçenki L B gibi tank kasıyordu ya. Thresh mesela zor öldü yani. Bütün kombo ölmedi. Ama late'de mesela tek yiyecek. Ama ne almış? Kendisi ölmesin. Mesela M R bot almış burada C C yemek için. İş yapar mı? Aslında yapar ha değil mi? Bayağı C C var lan bizde. Ama bu var. Ben benim C C sayılmıyor. Benimki zıplattığı için. Bizimkiler topu yarmış oğlum. Delmişler topu. Gelsem oraya. Şu adamı tekleyemeyiz. Bir skill engelliyor. Şunu tekleriz. Şu şeyi tekleyelim ya. Das motivi. Oğlum oyun bitti. Alo oyun bitti. Buraya ne baksana. Fena. Çocuk iki tane olmuş. Bizimkiler yarda oyna ama Nocturne orman mı dönüyor? Bizim orman dönüyor Nocturne değil mi? Bloom yoksa kesin bizim orman dönüyor. Aha oraya taşır bu oyunu. Bakacağım. Yok kendi orman dönüyor.
No fear.
Aa, ben keseceğim bunu ya. Ben buna bilendim. Fena bilendim arkadaşlar. Neredesin ya?
Bu işler böyle bebeğim. Bu işler böyle. Bay bay. Ey yavrum ne oldu? Bir, bir erkeklendiydim bana kaçıyorum diye. Bunlar bait oğlum, bait hep. Ignite attı çocuk. İyi oynuyoruz ha. Bir ileri bir geri. Yakaladım beni bak. Gel buraya gel. Ben gidiyorum abi. Nasıl eğleniyorum herifler anlatamam. Bayağı komiksin. Tetiğisin, kilo aldın. Şunu alalım. İşini biliyor ha Nocturne. Kasacak farm falan. Nocturne biliyor bu işi. Zart ne vurmuş lan? <laughs> Kız zaten beş yüz vurmuş. Bundan on üç saniye geri almışız skill'leri. Çok da iyi değil ya ama idare eder. Aa, bu iyi vurmuş. Güzel vurmuş lan Satan Impact. Bunun, bunun aynı vurmuş. Yani bir tane skill ana şeyden şey ründen fazla vurmuş bir tane rün. Düşünsenize. Bayağı O P. Takım kesiyorlar. Bizim takım hep kesiyorlar bir yerde de. Olmaz abi böyle. Darkness oldu arkadaşlar. Hiçbir şey gözükmüyor. Koşuyorum oraya. Koşuyorum. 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 Koşuyorum.
Ally has been slain.
<laughs> Adam var ya kafayı yetişemiyor ya. İt gibi koşuyoruz oğlum. Of, triple da koyduk. Tık tık. Var lan double buff'ın, geleyim oraya. Blue buff da geldi ha temizinden. Şöyle farmlayayım abi. Da Rabadon almadı değil mi? Rabadonsuz halimiz bu. Hadi şu ejderi alalım. Trey çok heyecanlı oynuyor. Bak bak bak. Bir M R kasıyor da işe yaramayacak artık bu M R. Yani çok fediz artık. Bunu alın abi. Şunu satacağım, Rabadon gideceğim. Büyü dirençlerini görüyorsunuz. Deli gibi direnç kasıyorlar ama şu an artık işlevsiz onlar abi. Ben büyü nüfusunu aldım bile. Sabaha kadar kassınlar. Fizz izledi gene free almaya geldi. Aynen free'ciyim ben. Bir bok bilmiyorum. İlk defa oynuyorum bu çarda. Bekliyorum, topluyorum. Yeteneksizim. Ama şu an rahatladı ben böyle yazınca. İzledi bedava geldi topladı. Hatta bedava toplar o. Rahatladın mı bebeğim? Aha. Yetişemedik ya.
Dominating. Afiledik. Öldük. Burada artık adamlara yapacak hiçbir şey yok. Arada kaldık abi. Ulti bok gibi atmasak iyiydi. Ya C C ya. Fear'ı gördünüz mü? O Fear'ı yiyince patlıyoruz abi. Buna kaç kaldı? üç yüz altmış altı. Ay ölmeyip şunu alsak iyiydi be. Rabadon on altı altı Rabadon iyi olur. Bir de ulti dikkat edelim. Ulti çok vuruyor çünkü şu an bin vuruyor. Bir de knockback yapıyor, adamı zıplatıyor. O knockback'ler arkadaşlar engellenemez. Adam yani yere inene kadar bekliyorsunuz. Bunu mu alsak? <laughs> Ya da şunu mu alsak bilemedim. Kim alacak onu? Smite. Oğlum adam hala bitirememiş bunu. Amumu bitecek bugün. Yapıştır. Son iki stacks. Flash'ımız var. Şunu keselim ya. Bu adam çok mobil. Ya da orayı keselim. Orifet. Burayı kesmemiz lazım bizim. Hep orayı anla abi. Oha ne vuruyor lan bu? Çok bozuk lan sen ha. Ben Q attı yüzde otuz vurdu adama. Oğlum Nocturne bu ne? Ruh gömleği kasıyor. Ben farm alacağım ya. Bir şeyler oluyor ama. Hiçbir şey görmüyorum. Bir şeyler oluyor mu? Hiçbir şey görmüyorum. Ah neyse şuna gideceğim. Buradaki kili kaçıyor. Saldım yanına gittim kile. Allah kaç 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 kaç. Aa alayım ben alayım ben alayım. Ya ben alayım oğlum ya. Üzdü. Tık. Tık. Bir şey yapıyoruz da baronsuz arkadaşlar. Baronsuz. Flash boşa gitti ya. Nocturne harbi hasar yemiyor. Skill engelliyor ya ama anca ultiyle gireceğiz ya da vur çık yapmamız lazım. E'yi harcamadan çime E ile girdim ben. Çünkü adam gözükmedi dedim büyük ihtimalle burada harbi oradan çıktı. Fizz gelip hareket tek atacak. Ya dur be. Bir K P vardı. Ah ulan. Hemen adamlar anladı işi F ver diye. <laughs> Lan bir durun lan bir oğlum. Şurada eğleniyoruz iki dakika ya. Allah Allah. Bütün moralimi bozdunuz lan çocuklar. Ne güzel şurada bir bir K A P yapıp tek atacaktım. Adam F F'e bastı abi. Çok da fed olmuştuk ha. Güzel otuz beş vurmuşuz abi. İzliyorum. Herkes bay bay.